Yaş olabilirsin ama senden aşağı değilim yani.
Türkiye gündeminde terörden belki şöyle kısaca bahsedip toparlamak gerekirse özellikle üç şehrimizde yoğunlaşan, üç bölgemizde yoğunlaşan bir biliyorsunuz çatışmalı dönem geçirdik. Önce Silopi'de çatışmalar bitti. Silopi'de temizlik çalışmaları yapıldı. Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından tespit çalışmaları yapıldı ve inşallah Silopi'de şimdi hayat normale döndü. Tekrar bir e, inşa süreciyle birlikte orada insanımızı hiç mağdur etmeyecek şekilde yaşam tekrar eskisinden belki daha da iyi şekilde devam edecek. Cizre'de çok şükür çatışmalar bitti. Cizre'de temizlik çalışmaları da belli bir aşamaya geldi. Diyarbakır Sur. Benim çok uzun yıllardır üzerinde çalıştığım, iyi bildiğimi düşündüğüm, çok sevdiğim, hakikaten Türkiye için çok önemli bir değer olduğuna inandığım bir bölge. Suriçi gerçekten yedi bin yıllara dayanan geçmişiyle birlikte çok önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. İçinde beş yüz küsürden fazla tescilli yapıyı, tarihi eseri barındıran gerçekten dünyada eşsiz bir aslında yaşam alanı. Tabii Sur, Diyarbakır'ı biz ne karpuz şehri olarak e, nitelendirilmeyi hak eden bir şehir, ne de terör şehri olarak. Dolayısıyla Diyarbakır'a inşallah o hak ettiği değeri tekrar kazandıracak çok önemli bir çalışma şu anda hayata geçiyor. Burada hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız, hem Kültür ve Turizm Bakanlığımız, hem Kalkınma Bakanlığımız, hem de aynı zamanda oradaki bu yeni ihya sürecine katkı verecek politikaları şekillendirecek Çevre Şehir ve Kültürden Sorumlu Genel Başkan Yardımcılığımız olarak hepimiz orayla ilgili çalışma yapıyoruz. Bugün özellikle Sur'un seçilmiş olması, özellikle bu kadar tarihi eseri barındıran bir bölgenin seçilmiş olması ve onlara zarar verilmek suretiyle terörün bir boyutu olarak ilk kez biz bunu yaşıyoruz. Şehir merkezinde tarihi eserlere zarar vererek, Kurşunlu Camii'ni yıkarak, yakarak, dört ayaklı minarenin ayaklarını kurşunlayarak aslında bizim o medeniyetler boyunca gelen kardeşlik ve birlik beraberliğin somut örneklerine zarar vermeye çalışıyorlar. Belki bu bağları bu şekilde zedelemeye çalışıyorlar ama tıpkı Sare Hanım'ın söylediği gibi bizim zihinlerimizdeki bağları bırakın koparmayı, zedelemeye hiç kimsenin gücü yetmez. Dolayısıyla terör belasından <clears throat> bu ülke tamamen kurtuluncaya kadar biz mücadelemize en kararlı şekilde devam edeceğiz dedik ve öyle devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Şu anda bu çatışma dönemini bitirdik.